Ne demiş? Toplu iğne bulamadığı için Atatürk fotoğrafını yakasına takamamış.
Yakasına takmamış. Bir de bunu evet.
Evet. Yani Atatürk ile bağını bir toplu iğneye bağlayan, bir toplu iğneyle Atatürk'le bağı olan, bu zayıflıkta bir bağı olan bir subay Türk Silahlı Kuvvetleri'nde hiç zaman kaybetmesin. TSK'ya da zaman kaybettirmesin. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin görevi ülkenin, devletin ve rejiminin bekçiliğini, koruyuculuğunu yapmaktır. Bu Türkiye Cumhuriyeti ülkesinin, devletinin, rejiminin bekçiliğini yapacak olan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içindeki bir subayın Atatürk rozetini yakasına değil o toplu iğneyle yüreğine iğnelemesi gerekir. Bunu yapamayacak bir subay yahut harp okulu öğrencisi hiç oralarda zaman kaybetmesin.
Hı hı.
Daha evvel aynı şey Fethullahçı terör örgütünün harp okullarındaki kadroları tarafından oradaki Atatürkçü düşünceye sahip, Mustafa Kemal'le sorunu olmayan, ona sevgisi, muhabbeti olan harp okulu öğrencilerine aynısı yapılmıştı.
Hı hı.
Denenmiş
Mobbing uygulanmıştı. O çocukların okulu bırakmaları elde edilmişti. Okulu bırakmak zorunda kalmıştı çocuklar.
Hı hı.
Şimdi yine aynı şey yapılıyor.
Maalesef.
Yine Atatürkçü öğrenciler gönderiliyorlar. Atatürk bir Türkiye'deki siyasi hareketlerden, ekollerden birinin kendi içine hapsettiği bir değer değildir. Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üzerinde oturmuş olduğu ana sütundur, taşıyıcı sütundur. Dolayısıyla Atatürk'ü sadece bir siyasi partiye ya da siyasi görüşe mal etmemeli, ona mal etmemeli.
Tabii.
Az evvel İsmail Bey söylerken bunun üzerinden bir gerilim seçimlere giderken yapılıyor diye. Hayır.
Hı hı.
Atatürk buna malzeme edilemez. Atatürk'ten yana olmak demek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden yana olmak demektir.
Tabii.
Atatürk'e karşı olmak demek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı olmak demektir. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni var eden değerler, prensipler, düşünceler Mustafa Kemal Atatürk'ün temeline harcına koymuş olduğu, yoğurduğu düşüncelerdir, ilkeler, prensiplerdir.
Hı hı. Hı hı.
Hadiseye buradan yaklaşacağız. Yani ben de Atatürk'ü, Mustafa Kemal Atatürk'ü bir değer olarak alıp siyasi rakiplerime karşı kullanmam. Aksine isterim ki bu değeri benim kadar onlar da sahiplensinler.
Tabii.
Yani elime Atatürk'ü bir sopa alıp diğer siyasi rakiplerimi dövmeye kalkışmam. Ama onların da Atatürk'ü yıpratmasına, Atatürk'e saldırmasına izin vermem.
Ne yazık ki böyle bir nesil yetişti az evvel söylediğiniz gibi. Çünkü bir 20 yıllık, 21 yıllık bir tek parti dönemi ve Atatürk'ün önceki dönemlerdeki kadar işlenmeyişi milli eğitimde bunun sonucu oldu.
Andımızın kaldırılması vesaire.
Gerçekten bugünkü yaşayan halk adına üzücü, millet adına üzücü, devlet adına kaygı verici bir gelecek.
Hı hı. Hı hı.
Burada halen daha insan kaynaklarımız yeterliyken Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni taşımaya, bürokratik kadroları doldurmaya, zenginleştirmeye insan kaynaklarımız yeterliyken lütfen iş başında olan hükümet üyeleri akıllarını başlarına devşirsinler.
Hı hı.
Çünkü yıktıklarının yerine yenisini koyamıyorlar. Yıktıklarının yerine hiçbir şey koyamıyorlar.
Hı hı.
Başka bir şey koyamıyorlar. Ellerinde ikame bir model yok. Geldiklerinden beri kazma kürek girişmişler, aşındırıyorlar, yıkıyorlar, yıpratıyorlar. Fakat yerine inşa edebildikleri alternatif ikame herhangi bir yapı inşası yok.
Hiçbir şey yok.
Öyleyse şunu da var olanı da kendilerinin olarak kabul edip sahiplensinler.
Hı hı.
Daha fazla aşındırmasınlar lütfen.